Kırmızı balık kaç kaç, balıkçı seni tutacak.
Sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, amanın da kaç kaç kaç.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme.
Balıkçı Hasan gelecek, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç, kırmızı balık kaç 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 kaç.
Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı yiğit gelecek, oltasını atacak. Balıkçı
Caddede kızlar, hep karizmalar, bizde para
Tanrım. Aman tanrım.
bekar. Şimdi annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Allah, Allah. Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Caddede kızlar, hep karizmalar, bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Allah, Allah. Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Ne oluyor oğlum, her şey niye benim başıma geliyor? Ya biraz da Sema'nın başına gelsin, ben en iyisi birazcık kaçayım ya. Kesinlikle koyabilecek ses bulmadığım için konuşuyorum. Bakın kesinlikle aman tanrım, aman tanrım. Çok üşeniyorum. Üşengeçlikten ses koymuyorum arkadaşlar. Evet. Bir bir gündüler. Hadi öptüm, bye.